Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir restoranta gideceğiz. Burada hot pot diye geçiyor. Açık büfe yemekleri de var. Masada pişirebileceğiniz eti, çorbası da var. Yani masada kendiniz pişiriyorsunuz. Tavuğunuzu, balığınızı, etinizi, çorbanızı. Gelin hep birlikte görelim. Restorantımız bu arkadaşlar. Şimdi menü bu soslar. Acı sos, limon, maydanoz, acı biber, sushi görüyorsunuz. Çorbalar da mevcut. Hazır pişmiş ürünler de var. Görüyorsunuz. Kızarmış pilav, yumurtalar, normal pilav, yengeç, tavuk, başka bir pilav, noodle, sebzeler. Bizim masada pişireceğimiz ürünler bunlar. Görüyorsunuz. Köfte var, tavuk var, ahtapot var. Görüyorsunuz her çeşit şey var. Seçip masada pişirebiliyorsunuz. Görüyorsunuz burada kalamar. Burada sossuz olanlar var. İsterseniz sossuz da kullanabiliyorsunuz. Masamız bu şekilde. Görüyorsunuz yağlamayı yaptılar. Buraya sos koyacaklar ve ben çorba pişireceğim. Burada da ızgaralar var. Evet arkadaşlar, masamız hazır. Görüyorsunuz su kaynıyor. Şimdi bunda çorba yapacağım. Burada da ızgara yapacağım. Görüyorsunuz malzemeleri aldım. Burada sınırsız. Her şey sınırsız. İstediğiniz gibi yiyip içebilirsiniz. Çorbamız hazır. Sebze çorbası içeceğim. Masamda tavuklarımı da koyuyorum. Evet, kendim yapıyorum yani. Niye tavuk derseniz yani bilmediğim hiçbir yerde et yemem. Sosumuz da kaynıyor. Görüyorsunuz. Tavuklarımız olmak üzere.
Yani arkadaşlar, sınırsız burada her şey. İstediğinizi yiyebilirsiniz. Sınırsız elli dokuz dirhem. Tavuklarımız hazır. Çorbamız hazır. Görüyorsunuz. Yiyorum. Bana afiyet olsun. Thank you.